Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yumurtalı kuzu göbeği yapacağız. Şu şekilde iki tane soğanım var. Onları doğruyorum. İsteğe bağlı küçük ya da büyük doğrayabilirsiniz. Tavama biraz yağımı aldım. Soğanlarımı içerisine aktarıyorum ve güzelce pembeleşene kadar kavuruyorum. Kuzu göbeklerimi haşlayıp önceden buzluğa atmıştım. Şimdi çıkartıyorum ve içerisine aktarıyorum. İçerisine bir kaşık tereyağımı aktarıyorum. Güzel bir lezzet vermesi için. Şu şekilde artık son on dakika daha kavuracağım. Baharat olarak da kimyon, karabiber, tuz ve pul biber ekledim. İsteğe bağlı değiştirebilirsiniz. İçerisine artık yumurtalarımı kırıyorum. Ben üç tane yumurta kullandım. Siz kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yumurtalı kuzu göbeğimiz oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok doyurucu bir tarif oluyor. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.